Ça c'est la de boîte. C'est le numéro de référence. Je monte prise. Regardez. Ayarsızlık. Kutunun çalışmıyor. Sabit, fixe. Il bouge pas. Ça, ouvre, fermer de boîte. Comme ça. Il pousse. Mais c'est pas bien règlement. Hiç de iyi ayarlanmıyor. Ee, ayar butonu zaten yerine sabitlenmiş. Yani hiç ayarlanır bir durumu yok. Defolu kesimleri var. Kırık. Kendi kendine ses çıkarıyor. Kapanma olayı yok yani hiç. Lamba içinde. İçine kaçık. Yani son derece adi, kalitesiz bir ürün. Ee, ben bu ürüne bu parayı vermeyi kabul etmiyorum. Ee, bu ürünü bir önce benden geri alın. Paramı iade edilmesini talep ediyorum.